Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkes iyidir, sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Oğlak burçlarına özel kapattım. Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarımız için Nisan ayına özel iş, para, kariyer videosu olsun istedim. Dilerim ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız efendim. Dilerim ki gönlünüzden geçen her şey falınıza da yansır diyorum ve hemen elime enerjisine yüzde yüz güvendiğimi her fırsatta söylediğim melek kartlarımı alıyorum. Şöyle siz sevgili oğlaklar niyetiyle karıştırarak bu süreçte size rehberlik edebilmesi için çift geldi arkadaşlar. Şöyle üç tane kart çektim. Fincanımın arkasına bırakıyorum. Fal yorumumdan sonra gelen bu kartları da siz sevgili oğlaklar için okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de oğlaklar niyetiyle kapattım fincanımı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Fincanınızı açarken şöyle bir sıçradı fark ettiyseniz bu işle, parayla, kariyerle alakalı bir niyetinizin, dileğinizin olacağını bize öngörüyor sevgili oğlaklar. Şimdi şöyle herkes bir göz atsın istiyorum. Kahve falından anlayan arkadaşlar bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben yorumuma geçeceğim. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel danışmanlık hakkında bilgi edinmek isterseniz Instagram adresimin ve WhatsApp hattımın da videonun altında ekli olduğunu hatırlatmak isterim. Şimdi herkes gördüyse müsaadenizle ben kendi gördüklerimle devam edeyim. Şimdi sevgili oğlaklar, bir kere böyle bir içinizi deşen bir durumu burada siz de fark etmişsinizdir. Artık işinizle, belki gelirinizle, belki kariyerinizle alakalı böyle içinizi e, bir kurt kemiriyor gibi. Şimdi e, özellikle çalışanlar, hali hazırda e, işi olan sevgili oğlaklar için şöyle yorabilirim ki bu durumu. Belki iş yerinde e, bir şeyler sizi rahatsız ediyor olabilir. İş yerinizde bir, birilerinin sizin arkanızdan işler çevirdiğini hissediyor olabilirsiniz. E, böyle bir durumla alakalı böyle bir kurt içinizi kemiriyor olabilir. Çok haksız olduğunuzu söyleyemem. E, ama belki de sizin içinizde büyüttüğünüz kadar büyük bir mesele de olmayabilir. Yani böyle bir durum varsa bile e, size zarar verebilecek bir e, potansiyel yok bunu yapan insanlarda. Bunu söylemek istiyorum. Parayla alakalı yine içinizi kemiren kurtlar olabilir. Yani bir yatırım yapmış olabilirsiniz ve bununla alakalı kafanız karışık olabilir. Böyle bir e, herhangi bir malınız, mülkünüz vardır. Bunu satıp satmamayla alakalı e, içinizde bir e, kurt sizi kemiriyor olabilir. Ama şunu söylemek isterim ki Neyse bu durum gerçekten sizin içinizde büyüttüğünüz bir mesele değil. Bu parasal bir şeyse de, bu iş hayatınızla alakalıysa da, bu kariyer beklentinizle alakalıysa da siz biraz kendi içinizde bu durumu büyütüyor gibisiniz. Dediğim gibi yolun sonunda ee, haksız çıkacaksınız sevgili oğlaklar. Yani evet, benim içime bu kurt kemirdi ama e, keşke ben bu kadar kendimi üzmeseydim. Bak hiçbir şey olmadı. Ben karlı olan tarafım diyeceksiniz inşallah. Bir kısmet durumu kesinlikle söz konusu. Nisan ayı sizler için e, bereket ayı olacak gibi duruyor. Belki e, hani, gelirde bir artış olur olmaz. Kiminiz için mutlaka olur, kiminiz için mutlaka olmaz. Şimdi genel bir fal olduğu için yüzde yüz nokta atışı yapmam benim söz konusu değil. Genelleyerek anlatmak zorundayım ama genel anlamda herkes için bir bereket durumunun söz konusu olacağını söyleyebilirim. Böyle yukarıdan aşağıya resmen üzerinize yağan bir rahmet durumu var. Bu Nisan ayında gerçekten şanslı bir süreçte olacağınızı bize söylüyor. Bu önünüzde belki de beklemediğiniz fırsatların, beklemediğiniz kapıların açılacağını bize söylüyor. Bu halihazırda gelirinizi daha iyi kullanacağınızı, belki çok akıllı yatırımlar yapacağınızı bize söylüyor. Gerçekten dediğim gibi böyle üzerinize yağan bir rahmet durumu var. Umarım ki bunu kendi adınıza çok iyi değerlendirebilirsiniz sevgili oğlaklar. Kesinlikle bir yükseliş söz konusu. Kariyer bekleyenler varsa aranızda e, terfi gibi ya da iş yerinde daha iyi bir pozisyona geçmek gibi kariyerinde yükselme bekleyenler için e, kesinlikle bu e, Nisan ayında en azından çok güzel gelişmeler olacağını, yani o beklediğiniz pozisyona gelemeseniz bile o pozisyona giden yolda çok güzel gelişmeler yaşayacağınızı, çok güzel haberler alacağınızı söyleyebilirim. Ayrıca genel anlamda zaten e, işle, parayla alakalı alacağınız çok güzel haberler de var. Halihazırda çalışmayan, e, işsiz olan arkadaşlar, eğer ki yaptıysanız bir yere böyle başvurular, güzel, olumlu haberler alacak gibi duruyorsunuz. Çünkü alan, yani aldığınız haberlerden sonra ciddi bir yüz gülmeniz olacak diyorum ve hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum. Şimdi tabak akarken tabii ki bunun genel bir fal olduğunu tekrar hatırlatmak isterim. Ne diyorduk hep genel fallarda? yüzde yüz nokta atışı yapmamız mümkün değil. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını, hatta bilenlerin ay burçlarını bile dinlemelerini her videomda tavsiye ediyorum. Bunda da hatırlatmak istedim sevgili oğlaklar. Şimdi ben bu hatırlatmayı, bu tavsiyeyi yaparken gördüğünüz gibi tabakta iyice aktı. Bütün şekiller artık ufak ufak meydana çıktı. Herkes gördüyse ben de yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Şimdi e, iç dünyanız belki işinizle alakalı biraz böyle dediğim gibi, yani bir kemiren kurt da vardı böyle içinizde. E, Yarı yarıya. Yani bakın zaman zaman kendinizi, halihazırda çalışanlar için söylüyorum, E, çalıştığınız ortamda çok mutsuz, e, orada olmamanız gerektiğini düşünüyor olabilirsiniz. Ayaklarınız böyle hani geri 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 deriz ya, geri geri giderek işinize gidiyor olabilirsiniz. Zaman zaman ortamınızla alakalı içiniz gerçekten e, bir kararıyor. Ama zaman zaman da, yani Nisan ayından bahsediyorum, ferah olacağınız, keyifle çalışacağınız bir süreç olacak gibi duruyor. Yani e, Nisan ayının belki hani bir haftası sizin için iş ortamında e, sıkıntılı, karamsar, benim burada ne işim var diye düşüneceğiniz bir hafta olacakken diğer ikinci haftası e, iyi ki de burada çalışıyorum, iyi ki de e, buradayım gibi hissedebilirsiniz. Bunun sebebi ama sizin dengesiz olmanız falan değil. Bunun sebebi e, o iş ortamında size yaklaşımların böyle bir değişiyor olması. Yani zaman zaman insanların, iş arkadaşlarınızın, belki patronlarınızın, patronsanız, işverenseniz çalışanlarınızın e, enerjisi zaman zaman çok iyi olup size iyi bir şekilde yansırken zaman zaman da bir enerji e, düşüklüğü e, sebebiyle o düşüklüğü siz de yaşayacaksınız gibi duruyor. Ama genel anlamda siz zaten, yani Oğlak burçları genel olarak zaten işlerinde her türlü e, başarı hedefleyen, düzenli olan, çalışkan olan insanlar olduğunuz için e, dediğim gibi bu durum sizi işinizden etmez elbette ki ama e, ara ara böyle bir karamsarlığa bir düşüp yeniden toparlanma süreciniz olacak. Ama bu durum dediğim gibi e, işinize yansıyacak mı? Kesinlikle yansımayacak. Çünkü Oğlak burçları zaten genel olarak çok çalışkan, düzenli, tertipli, e, verilen vazifeyi, görevi hakkıyla yerine getiren insanlardır. O yüzden bu negatiflik, bu düşüşler, zaman zaman niye buradayım hisleri yaşasanız bile asla işinize yansıtmayacaksınız. Yine e, yapmanız gereken işi, her neyse yaptığınız iş, bu bir yöneticilik de olabilir, bu e, tezgahtarlık da olabilir, bu e, memurluk da olabilir. Her neyse bu yine e, iyi anlamda işinizi net bir şekilde yapabileceksiniz. Bunun yanı sıra şunu söylemek istiyorum ki e, genel olarak hani dedik ya böyle bir negatif, e, çevrenizdeki insanların negatifliğini ara ara hissederek e, kendinizi de o pozisyona sokacaksınız, o negatifliği alacaksınız. Ama e, genel olarak yani çalışın veya çalışmayın, e, üzerinizde de böyle bir negatif enerjinin var olduğunu söyleyebilirim bu Nisan ayında var olacağını. Bunun da sebebi yine e, belki yıldızınız düşük, belki dikkat çekici bir hayatınız var, belki biraz imreniyor insanlar, belki kıskanıyor. Bu da sizde bir genel anlamda da genel hayatınızla alakalı da üzerinizde bir ağırlık oluşturuyor. Bundan da korunmaya çalışın derim sevgili Oğlak burçları. Burada bu güzel haberler yeni çıkmış. Çok uzayacağını zannetmiyorum. Nisan'ın ilk iki haftası için bu haberler gelecektir diye düşünüyorum. Artık parayla alakalı mı, işle alakalı mı, kariyerle alakalı mı, her neye ise ihtiyacınız olan ona yorumlayın lütfen. Bu güzel haberler alacaksınız inşallah diyorum ve fal yorumumu burada noktalıyorum efendim. Ee, zaten beni bilenler, ilk günden beri takip edenler biliyor ki ben böyle genel fallarda çok net çıkan şeyleri yorumlarım. Çok ayrıntıya girmem ki daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için, sizlere rehberlik etsin diye bu süreçte e, sizlere yol göstermesini dileyerek üç tane melek kartı çektik. Şimdi kartlarınızı açacağım ama öncesinde kendim için sizden bir şey isteyeceğim sevgili Oğlak burçları. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa lütfen kanalıma abone olunuz efendim. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız, hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin diyorum ve kartlarınızı açıyorum. Işığı yarat, yüreğindeki işi yap ve al kartı. Şimdi arkadaşlar burada e, hani iş açılımında iş kartının gelmesi zaten e, çok iyi bir enerjidir. Işığı yarat kartı bize burada diyor ki düşüncelerinle, duygularınla lütfen pozitif ol. Pozitifliği çağır hayatına, negatiflikten uzak dur. Eğer bunu başarabilirsen e, çok güzel şeyler yaşaman an meselesi diyor. Yüreğindeki işi yap zaten e, açılımı, yüreğindeki işi yaparsan zaten bereketi gelecek diyor burada size melekler. Ve al kartı da bize önümüzdeki süreçte hayatın size iş konusunda, para konusunda, kariyer konusunda çok güzel sürprizleri olacağını ve bu sürprizleri de e, alıp kabul etmeniz gerektiğini, baş üstüne demeniz gerektiğini öngörüyor. Ben çok beğendim. Size dediğim gibi altyapı olarak şunu söyleyebilirim ki lütfen negatif düşünmeyin. Negatif olan her şeyden, herkesten uzak durun. Siz yüreğinizdeki işi yaparak bu bereketi alacaksınız ve hayatın size çok güzel sürprizleri olacak diyor efendim melekler. Sizler adına ben çok beğendim. Dilerim ki sizler de memnun olmuşsunuzdur. Efendim şimdilik benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka ettim, e, etmişimdir. Hatta fark ettim. Zaman zaman dil sürçmeleri yaşadım. Affola efendim diyorum ve bir sonraki videoda elbette herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.